Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar. Bugün sahur hazırlığına geldik mutfağımıza.
Hepinize
Uykudan kalkınca da dünyaları bana verseler istemem herhalde. Öyle bir değişik şey var bende.
değişik oluyor şey bizim insanın kalkası gelmiyor o tatlı uykudan.
Aynen. Sanki ağzım yüzüm bir değiştirmiş gibi hissediyorum ben. Hiç uyumadım ya.
Bir de yağmur falan da yağıyor.
Bir saat.
Soğuk hava arkadaşlar. Dışarısı bayağı soğuk.
Hava çok soğuk.
Aynı kış geliyor gibi oluyor. Bazı sabahları yaz günü gibi oluyor. Değişik değişik bir havalar oluyor.
Nisan ayı ya biraz da şey oldu şöyle.
İyi aman yağsın, bereket arkadaşlar, ekinler falan sulansın.
Karmaşık karışık. Aman Yüksel şey dedi anne bir tane şeyden bana su şey de yağmur suyu içme onu değil.
Yağmursun.
Ana Nisan yağmur suyu içilir ya. Nisan yağmuru bereket şifa denilir ya.
Allah Allah. Ben bilmiyorum, hiç duymadım, daha yeni duyuyorum seni.
Hocalar bile açıklıyor. Temiz bir kaba biriktirin de için bu suyu diye.
Allah Allah. Çay koyuyor arkadaşlar Cansu.
Evet, kettle'ımız da kaynıyor şu anda.
Ondan sonra şey var. Kıymalı var değil mi?
Pidemiz var.
Evet.
Ondan 4-5 tane Ömer ayırım, 4-5 de Yüksel ayırım.
He.
Kalanını biz yiyelim.
Bulanma falan getir şeyden.
Yüksel'in beslenmesine koyacağım arkadaşlar.
Tahinli şey getir.
Biraz hani normalde 2-3 dilim koyacağım ama 6-7 dilim koyayım. Belki çocukların da canı isterse yanındaki arkadaşlarına da verir diye düşündüm.
He. İyi olur ya.
He.
O zaman içeride görüşürüz değil mi?
Hadi bakalım çayımız kaynasın, demleyelim.
Hadi bakalım. Tamam. Annemle babamı da kaldırdık. Annemle <clears throat> lamba yanık kalmış böyle.
Ben lamba geçirmeye kalktım sabah değil. Sabah olmuştu. Hasan şeyi saat kurdurdum.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm seyircileri.
Normalde böyle yapmıyorduk arkadaşlar. Saat 12.30 1 gibi yiyip yatıyorduk. O da
Görünüşü karıştırdık.
Yine öyle yapalım bir daha.
hani bugün de, ama bence bu daha iyi.
Uykudan kalkınca tatlı geliyor ya.
Ağırlık oluyor biraz yani sonuçta. O zaman hiç şey olmuyor.
Çok şiştirdikler.
Hani tok oluyor, üstüne yemeye çalışıyorum, yiyemiyor. Hani bir anlamı olmuyor. Ha ben yemesem de aramıyorum da o sahura kalkmak iyi diyorlar ya, onun için söylüyorum.
Dünden kalma.
Yoksa ben sahura da kalkmasam yine iyi aramıyorum yani.
Dünden kalma tahin ekmeğimiz var arkadaşlar şöyle.
Ben de şu hurma yiyeceğim arkadaşlar.
Bunda. Şunlardan yeseniz iyi olur çünkü bunlar şey tereyağı, bal.
Cansu çıtlık verin mi ya? Verin mi çıtlık?
Değil mi? Kahvaltı tarzı gibi değil.
Yo az sonra yiyin. Arkadaşlar bunları Yükselgil'e okulda veriyorlar beslenme saatinde. Yüksel o kadar malzemenin içinde sadece çikolatasını yiyor. Öğretmen de demiş, öğretmen bana demiş bir tek çikolata ver, onlar ben yemiyorum, verme demiş. Şu diğerlerini. Öğretmen de olmaz öyle, herkes kendi hakkını götürsün eve. Hani sen yemezsen evdekiler yesin demiş de.
Ya.
Yüksel'e istememiş. Hocam bana vermeyin demiş.
Allah'ım şeyin iftar açar gibi sahur şeyini bir yiyeyim bana.
Ben de şunun üstü diyorum, Yüksel'in burayı da satın mı aldılar ki diyorum ha. Ben.
Nasıl?
Şundan neyse.
Onlar helva.
Helva helva.
Ha.
Pek güzel. Bak hele
Alın ye.
Ya Cansu satın aldı diyeyim.
tahinli helva. Yok.
Bu hurma öbür hurmadan tatlı biliyor musun?
Ya yemeyeceğim.
Bir iyi bak.
Öbür hurma şey mi?
Somundan çıtlık inir be, açıldı gitti. Ekmek olsaydı nasıl iyi giderdi.
Hı.
Bu yaş hurması ondan güzel. Öbürleri kuru.
Sulamadınız mıydınız şey? Ha.
Mercimek çorbamız var arkadaşlar.
Aklıma gelse sulardım, gelmedi. Çıtlık durumda cemillik dedi.
Yarın da arkadaşlar bu videomuzun devamında <clears throat> yarın büyük ihtimal hava şey olursa kapılar yapmayı düşünüyorum.
Ne olsun? Hangi kapıyı açsam?
Güvercinin çatının kapılarını.
Yukarı? Ha.
Burada kapıları garaja götüreceğim.
Bir tane şey geçenlerde ben orayı çektim de izleyicimiz yazmış. Oraya öyle güvercinler sürekli pislerse oraya kurtlanır mı pirelenir mi öyle bir şey yazmış.
Kurtlar.
Kurtlanır öyle bir şey yazmış.
İyi olmaz diye bana da yazmışlar, çekmişler. O çatıyı şey yaparsan hani koyduğunuz malzemesi doğru söylüyor.
Nereye batar?
Şeyi koyduk.
Doğru.
Arkadaşlar oraya karda masayla sandalye koyduk.
Ne bunlar?
Annem bunu buradan götürdüğümüz mutfak masasına.
Bu muymuş pide yok mu?
Ver.
Güvercinler üstlerine batırmışlar yani.
Aman.
He, oraları mahvetmişler arkadaşlar.
Hele pek kurdaşlar, oramı doğmuşlar lan.
Ben yarın
Ha.
Oraya kendilerine ev yapmışlar arkadaşlar.
kapıdan giriyorlar. Az da bu tarafa da geçmişler daha.
Kış günü yazık.
Şey, merdiven kulesine eve de girecekler bizim işte.
<laughs> Niye girmesinler?
Diyemezsin.
Niye girmeyecekler?
<laughs> Diyemezsen girerler herhalde.
Sıcacık ev.
Bizden önce oturacaklarmış.
Hı. Ben de okuldan gidip gelirken oradan gelip gidiyor ya yükselden.
He.
Güvercinler çatımızda görüp seviniyordum arkadaşlar. Hayvanlar içeriye sıcacık giriyordu da böyle pisleyecekler hiç aklıma gelmiyordu.
Güvercini ben de normalde çok severim. Ben güvercini bakmayı severim ama hani şey olarak iyi olmaz işte.
He. Hani hayvanlar bir yuva yurt oldu onlara diye sevindiydim.
Oraya malzeme koyunca.
He.
Güvenceler girdim batır.
Ben böyle fazlalık olan malzemeler arkadaşlar oraya yüksek yapmış. Şöyle 3 sıra pirket olduğu için oraya mesela kablodur, şudur, budur, ufak tefek malzemeler oraya koymayı düşünüyorum yani kenarlara.
Olabilir belki de.
Nasıl şey, bu oturdu evde nasıl şöyle yığılıydı şöyle.
Ne zaman?
Boynukta oturdu diye nasıl?
Ha. Ben de incik evimde değil.
Sen ne iş yapmayı düşünüyorsun babacan yarın?
Benim mi?
Yani bugün sabah.
Benim işim yok ya. Bilmiyorum.
Değil mi?
Yatacağım.
Yatacağım. Sen mi yatacaksın?
Biz bugün sabah 8'de Kur'an kursumuzu temizlemeye gideceğiz arkadaşlar inşallah. Sıra bizde. <laughs>
Nasıl dedin anne?
He.
Ne ya?
Bazen zorla getirilen sıralar olabiliyor.
Ben de buradan şey vardı arkadaşlar, mandıranın kapısı vardı. Onu biraz küçülteceğiz. Onu oraya takmayı düşünüyorum. Yani yeni yapsam bir sürü para gidecek.
Şuradakini.
He. Onu oraya boyayacağım güzelce. Takacağım.
Hı.
İki tane, birini bir tarafa takacağım, birini bir tarafa. Biraz küçülteceğim. Bunlar büyük.
Çatının üstüne.
Yani çok şey değil, hani görünen bir şey değil. Sadece kendimiz çıkacağımız yer olduğu için hani öyle şey yapmadım arkadaşlar, böyle pahalı kapı taktırmadım. Bu kapılar da zaten eski değil. Boyadım mı sıfır gibi olur.
Acacağım. Şık dedin ki sen.
He.
Onu ne zaman kullandık da?
3-4 sene şey daha.
He.
Boyadım mı siyah aynı sıfır gibi olur yani.
Ben de yağmur yağmasa
Çıtlar.
şaşma, o çıtlık değil, çıtlık var ya.
<laughs> Allah seni asla.
Ne dedim baba?
Çıtlığa gideceğim diye.
Şu dışarıda şey yap. Ağaçlar kıracağım diyorum.
Ha şu tahtalar mı?
Şeyden çıkanlar şu. Ömer gibi uyku diyor.
Çorba da iyi gidiyor ha sıcak.
Getirin bir daha var çorbamız.
O yeter. <clears throat> Biraz da şunlardan atıştırırım.
Bunlardan yiyin hele. Vallahi güzel bunlar bak.
Hiç canım istemem. Çıtlığı zorla yiyorum valla.
Ne? Çiçek balı.
Bal yiyeyim balım da. Sizin oruç nasıl diyor arkadaşlar? Sahura kalkabiliyor musunuz? Orucunuz iyi mi? Tutabiliyor
Tereyağı
Valla.
musunuz?
Bu da zeytin ezmesi biliyor musun? Açı
Maşallah elinden tutuldu mu oruç çok
Yok yok bilmiyorum.
Ama nasıl iyi?
güzel oluyor valla.
Vallahi. Sen seven.
Aç babam zeytin sever.
Şey yok yani şöyle huylanacak gibi değil. Tadı çok güzel bunun.
Ne canım?
Bak hele.
O ne ya?
Zeytin.
Aman pekmez var.
<laughs>
Zeytin, bal, çikolata hepsi var mı?
Allah Allah.
Peynir, tüm vitaminli şeyler var aslında ama benim çocuğum kuzum yükselim her zamanki gibi en vitaminli seçmiş çikolatayı.
Helva var. O da çikolatayı seviyor. Bir bunu seviyor arkadaşlar şeyde.
Döner seviyorum.
Dener sever.
He.
Kıymalı pideyi de seviyor. Bugün onun beslenmesine bundan koydum arkadaşlar. Sabah kursa gidersek şimdiden hazırlayın. Sabah Yüksel uyandırır götürürük yani.
Ne gelin sobayı yakınca. Ondan
Gelin gelirim. Bilmiyorum ki. Öyle yaparım bayağı.
8'de giderse uyusunlar. Son bir saatte. Ben giderim.
Bakalım bakalım.
Çantamı götürürüm, dertçiyim, Kur'an'ı. Sen yükselinizi alın gelin.
Bir günlük de Hasan idare etsin Ömer'i. Yarım saat dolanır gelirim.
He.
Ömer mi?
Ömer dursun canım. Ömer o düşür.
Yani şey götürüm, kolonya götürüm, şeker götürüm, dağıtalım. Tertemiz bir oda parfümü
Babamın yanına salar
Ana
götürüm.
mı ya Ömer?
oruç canım.
Olsun.
Kola.
<laughs> Babam nasıl babam?
Kolonyayla şeker.
Ha, evet. Götür. Arası.
Salar mı babacığım sen Ömer'i yanına?
Ben de kola diyorum belli.
İyi duruyor. Sabah kalktı. Gideceğiydi. Yat yat yanıma dedim. Annen seni biraz sonra alırdım. Yat yanıma öyle.
Ben böyle temizlik yaptım. Buraya bir şu kepçesine şeylerini getirdim.
Yerin yarın ne yatıyor öyle?
Hı?
He, Cansu yerinden yatır alır geleceğiz.
He.
Bugün hiç Kur'an okumadık. Yarına veremezdik dersi. Şimdi okuyalım.
Şimdiden işlerimizi, güçlerimizi plana, projeye koyuyor arkadaşlar. Sabah nasip olur da yaparsak yapacağız yani. O zaman sabah videomuzun devamında görüşürüz arkadaşlar.
Benim gözlerim
İnşallah.
Bak Bağış. No. Arkadaşlar şunun sevimliliğini görüyorsunuz. Yeni bir güne başladık. Bu arada hepinize hayırlı cumalar. Arkadaşlar cumaya falan gidecek diye bugün demir işi yapmadık. Nail Usta'yla cumadan sonra yapalım dedik. Sonra da bizim eniştenin oraya gittik. Ölçü falan aldık. Şey ölçüsü bu cam balkon yaptıracaklar onlar için. Geride Nail Usta yağmurlu bugün boşu çalışmayalım dedi. Sonra gündüzden başlar ikisini de yaparız dedi. İki kapı takacağız biliyorsunuz oraya. Şu kapıları. Çerçevesi de var. Şeysi de. Buna güzelce bir de boya yaparım arkadaşlar. Şuralar falan biraz şey yapmış görüyorsunuz. Bunu sıfır gibi yaparım. Boyayla. Şuralar falan iyi ama hepsi böyle olur artık. Şuralar falan. Şuralar eskimiş biraz. Eski değil de yani cızılmış. O da paslanır. Buna iyi bir zımpara atarım. Üstüne güzel bir boya. Güzel canan olur. İkisini de yapacağız inşallah arkadaşlar oraya. Güvercinlerin girmesini engelleyeceğiz. Şu zaten şuradan düşmüş. Olmazsa buradan keser şöyle. Biraz daha küçük olabilir. Orası 90 santim arkadaşlar. Genişliği de tam olsaydı çok güzel olurdu ama genişliği tam değil. Onda yapacak bir şey yok. Şu menteşeleri yine aynı yerine takarız. Şuralarını. Şuradan keseriz olmazsa. Bakacağız. Bir şeyler yapacağız. Boyayacağız. Durum böyle arkadaşlar. Bir tane akrabamız var. Onlara gittik. Geçmiş olsun ha. Şu şeyler kırılacak aslında. Bunlar söktüm. Bu da bana da kalacak. Acayip keskin oldu arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Ana. Bir o kadar da sevimli. Acayip hoşuma gidiyor maşallah. Anne al. Ne? Sık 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 sık. <laughs> Şey de çok güzel oldu. Kırmızı şeysi, haltası. Sık sık sık. Ne? Keskin olacak ha. Babam da buraya ağaç dikmiş görüyorsunuz dün yine. Eski haline alacak. Önceden arkadaşlar bizim bahçe çok yeşilliydi her taraf. Sonra davar işine başlayınca bu taşları falan yaptık, şey yaptık. Şu karşı bahçe olur. Buralar hep bahçe olurdu. Resim olsa da bu videoma koysam ama yok maalesef. Eskide kaldı. Ahıra gireceğim arkadaşlar şimdi. İneklerin ineğimizi sağacağım. Ondan sonra Bakalım ne gelirse videomuzun devamında. Her zamanki olduğu gibi yine ahırda devam. Biraz buna patates doğradım arkadaşlar. Az bir şey. Şu torbada patates kalmış. Onu verdim. Onu yiyor. Buna da her zaman gibi bir siyemi verdim. Süt yemine daha başlamadım arkadaşlar buna. 10 gün, 15 gün kala öyle başlayacağım buna. Normalde 20-25 gün kala başlanıyor ama ben buna 10 gün falan kala başlayacağım süt yemine. Acayip soğuk var arkadaşlar. İyi rüzgar var, iyi soğuk var. Güneş de var ama soğuk da ayrı bir üşütücü bir soğuk var. Tosun Paşa'nın yanına doğru geldim. Annem bugün buraları süpürmüş arkadaşlar şöyle. Ben de Tosun Paşa'nın suyunu şu an yeniliyorum. Döktüm geldim. Batırmış. Burayı da açmış arkadaşlar artık kapı açık dursun diye. Kediyle bak. <laughs> Tosun Paşa'ya bak. Kediyle abi. Arkadaşlar şurayı bir göreydiniz. Bunun içi. Anam, anam pisi. Gel bakalım. Bura arkadaşlar şunu döktüm mü hemen içinden kopuşarak geliyor. Kapıyı açtım her tarafa bir şey gidiyor. Fare, sırçan gidiyordu. Sırçan dedik fare. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Şu torbalar da kalkacak. Bunun içinde de saman var arkadaşlar. Tosun Paşa'nın altına döküyor kuburu şey. Bunlar da kalkacak burada. Tuz falan var. Yani bayağı açıldı buralar. Ama bugün bir girdim. İyi, hiçbir şey kalmamış. Kedi korkutmuş ya da tutmuş mu? Korkutmuş mu bilmiyorum. Hiç gözükmüyorlar. Yoksa etrafta hani beni bile hiç umursamıyorlar. Geziyorlardı. Şimdi gözükmüyorlar.
Olmaz gitsin diye.
İneğimizi sağdıysak da şöyle yoğurdunu da yiyeceğiz.
2050 model yüzüne havamıza. Arkadaşlar yoğurdu fazla tüketmesek de cacığı çok güzel gidiyor.
İnşallah.
Ayran cacığı.
Evet.
Ya bundan sonra yoğurt yiyecek. Yoğurt iyi geliyormuş.
İnşallah.
Anam.
Kemiğe.
Değil mi?
He.
Pekmezine iyi gider de pekmez yapacağım diyordu annem, ne etti bilmiyorum.
<laughs> Nasıl bitmiş diyor elmas.
Niye bakma ya.
Ana dur onu yapın vallahi. Yapın mı?
Pekmez yap da o tahanlıyla yiyelim.
Yok yok ama.
Ha?
Yoğurt değil.
O saate bitmesin mi tabaktaki?
Tahanlı ya iyi onlar.
Yumuşatacağım.
Sert olur ama.
Ona işte o tahanlıyla yiyelim demişler. Kalksın mı?
Dur ben onu pekmezi bir getir.
Kalkmayınca bu orijinal pekmez olmayınca güzel olmuyor.
Oğlum.
Pekmez alım geldi.
Hadi bak.
Yılımızda da.
Hasan onun ne bekmezi, onun elma bekmezi mi ne bekmeziymiş.
Arkadaşlar benim en çok sevdiğim şey biliyorsun.
Anne ben elledim
Onlar baba şey.
Ya sonra yüksel
tek girdi.
Değil aklımı da almışlar da onlar da reçel gibi
şeymiş o.
Neyi?
bir şey diyorlar o pekmeze.
He.
Reçel gibi de bir görsen akarken şöyle dökülmüyor.
Reçel reçel. Bu var ya çam pekmeziymiş. Çam pekmez böyle bozuluyor.
İşte adı da
Vallahi bilmiyorum.
Gördüm benim gösterdiler de.
olmuyor işte. Arkadaşlar benim en çok sevdiğim Şey mata koyuyorsunuz.
Hatta.
Annem diyor mata diyor.
Ama kız düştü.
Aman.
Bugün herkes ne seviyorsa onu yapıyor. Bugün ben
Ben makarna yapacağım bir de.
Cansu bahane yapıyor. Ben
Bugün onu canım istiyor arkadaşlar. Hasan'la dedim kendime bahane ettim.
sirkenin cacığı yapıyor.
Benim de en çok sevdiğim bu ama makarnadan da yavan yiyeceğim öyle. Zaten makarna ekmeksiz yiyor.
Salata da güzel.
Babamın şeysi de buymuş. Babacanın videosunda yaparken görürsünüz.
Mercimek cacığı.
Bak.
Sen ne ordun babacan bugün?
Ömer'im sen çok sodaya yakınsın. Şöyle gel güzel oğlum.
Valla ben de bugün cumadan sonra annemin yanına gittim.
Ana. Ana, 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 ana seni severim ben.
Evet.
Emmi'yle oturduk, sohbet ettik.
Ha, iyi yapmışsın.
Kalk.
O Mücahit'e şey kodu geldi. Dolmuşların yanına.
Değil mi? Aksaray'a mı gittin Mücahit?
He.
Ben de bugün randevu aldım arkadaşlar şeye.
Hasan Emmingil bugün mü yaptıracak şeyi?
He.
Onlar yarın yaptıracaklar.
O zaman bugün davete gidemez onlar. Ay davet edemezler misafirlerini.
Nasıl?
Ben diyor ki yarın zaten.
Ha, bugün var sanıyorum.
Yarın zaten.
Ha.
Ben yarın onlara sıramı eşittim.
Böyle sıra var.
Yarın doluymuş arkadaşlar bizim kıymalıcılar. Yüksel de oraya kendine yatak atmış. Ondan sonra onlar da yarın başkasından aldılar. Ben de bir gün aldım arkadaşlar. Ablam gibi gelecek, kayınvalidem gibi gelecek. Biz de hepsini bir davet edeceğiz.
Anne.
Anne.
Bana göre bir tane terlik alsana.
Ondan sonra da Turan arkadaşımı, asker arkadaşımı davet edeceğiz bir iki gün sonra da.
Terlik mi?
Sabahın kalkarken aldım.
Dışarıda giymeye mi? Evde mi? Ev tellimiz var annem. Kendisinde var iki tane.
Bugün soğuk hava.
Evet, bugün soğuk, o yüzden demir yapmadık. Nail Usta soğuk dedi. Gelecek aslında yapacaktık. Ondan sonra ıcık da erindi herhalde. Vakit de geç dedi. Bu saatten sonra yapılmazdı da yapılırdı aslında bu saate.
Öğlenden sonra iş yaptın erinir ya insan.
Ve vakit daha olurdu, yapılır da. O da şişmence ben de zorlamadım, soğuk dedi.
Hey canım.
Cuma'dan sonra pek gitmiyor ya.
Başka zaman sabahtan başlayıp ikisini bir yapalım dedi. Ben de tamam o zaman dedim.
Ben de şu ağaçları kırım diyordum.
Abo. Düşen.
Orada da emmim de gelince bir şey demedik.
Ha. Ömer bir bay bay yap oğlum sen de. Ha, yükselim yapıyor aslanım ben. Ömer bir de sen bura yap bay bay bura. Ha?
Baba söylesene.
Ha. Bay bay.
Çilek gibi şey ya ellerinde var ya.
Elini ısıtırmış arkadaşlar, söylesen diyor. Şimdi Yükselimin elini ısıtırmış Ömer.
Getir, yüksel getir bir öpeyim getir.
Ben onu gayrı döverdim ha.
Yüksel baban dövme la ya. Bu küçük ya bilemiyor abisi.
Ağlıyor ya. Gel bir öpeyim elini gel.
Baba yaparsın.
Haberi yokken
Yüksel getir elini bir öpeyim.
Bıçağı getireceğim bir de yapar.
Getir bakalım hele.
yo yo öyle şeyler olmaz.
Getir bakalım hele.
Kardeşin yazık, bu senin destekçin. Elini ısıtırmış arkadaşlar Ömer, bilememiş abisinin. Bir daha yapma tamam mı Ömer?
Annen ağladı ağladı ben zaten bakalım.
Tamam mı Ömer? Tamam diyor bak. Tamam diyor abisi.
Isırma oğlum abi ısırırım la.
He. Yaz bunun da şeysi var arkadaşlar. Ön sürekli var. Sabah ilaç içirdik Cansu'yla beraber. Serum falan sıktı burnuna.
Çilek mi yiyor?
Ondan oynuyor. Çilek yiyor.
Çilek.
Çileği seviyor ha. Sen buna bol çilek al babası.
Otura dolduruyor.
Yükselenme de al.
Motor.
Sana ne alsın Yüksel? Bura bak. Ne alsın Yüksel baba sana?
Ne istiyorsun sen? Çileği seviyor musun sen de?
Annesi yedirmiş ya.
Ha sen de. Sen.
Geçen muz aldım, muzu yemediler doğru dürüst.
Ha.
Serttiler.
Niye ki?
Bunu yiyor yiyorlar bilmiyorum. O çiğden kaldı ben yedim.
Çilek al o zaman. Çilek yesin.
Bunu yiyorlar doğrayınca. Dünya iki üç taneydi bu.
Ha.
Çilek diye.
Kepçe diyor.
Kepçe mi diyor? Çilek.
Kepçe diyor.
Ha kepçe. O.
O kepçe diyor he. O zaman arkadaşlar sizleri fazla sıkmayalım.
Yedi mi?
Bugünlük de videomuz böyle olsun.
Abo.
Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.
Sağlıkla kalın.
Hasan Osman kanalında kalın.
Haydi bakalım.